Sessiz ol. Gürültü çıkarmadan halledelim.
Ulan şerefsiz! Çek o pis elini kızımın üstünden! Lan ben seni gebertmez miyim he?
Yeter lan.
Geldim lan şerefsiz baba.
Mahir!
Beni çağıran. Ha? Kim alacak şimdi seni benim elimden? Konuşsana lan!
Mahir!
Kimin köpeğisin sen?
Mahir!
Kim tuttu seni?
Mahir bırak, elinde kalacak.
Kardeşimi niye kaçırdınız lan?
Mahir! Bırak dedim.
Bırak baba kalsın. Yaşamasın bu şerefsizler.
Mahir bırak! Yeter! Yeter. Tamam.
Pislik herif. Songül. Özür dilerim. İyisin değil mi gülüm? Tamam. Geçti bir tanem, geçti. Gel bir tanem. Şşş. Geçti Songül'üm, geçti. Geçti, korkma. Tamam. Tamam, kimse bir şey yapamaz sana. Kimse bir şey yapamaz. Gel. Geç bakalım. Tamam abicim. Tamam.
Senin nasıl haberin oldu?
Aradılar baba. Bunu yapan şerefsiz kimse ölümüme tuzak kurdu. Songül'ü yem diye kullandılar. Son anda durumu öğrenip buraya geldim.
Nasıl çıktın dışarı?
Bir yolunu buldum baba.
Aynı yoldan gir içeri şimdi.
Yasin'e haber verdiğimiz için birazdan polisler burada olur.
Tamam baba, döneceğim. Songül'üm. Tamam bir tanem, geçti. İyi düşün. Her şey düzelecek.